La ilahe illallah Muhammedun Resulullah Selamünaleyküm değerli dostlarım. Bir Dua Vakti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün inşallah bu videomuzda Şaban ayının son 10 günde okunacak tesbihi, zikri inşallah hep birlikte 100 kere dinleyeceğiz. Tesbihimiz Ya Rezzak anlamı da Ey bolca rızık ihsan eden anlamına geliyor. İnşallah bunu şimdi 100 kere hep birlikte okumaya gayret gösterelim. Yorumlara eğer bir am yazarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ya Rezzak, Ya Rezzak, Ya Rezzak, Ya Rezzak, Ya Rezzak. Ya Rezzak. Ya Rezzak, ya Rezzak. Ya Rezzak, Ya Rezzak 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 ya rezzak, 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 Ya Rezzak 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 Ya Rezzak, Ya Rezzak, ya Rezzak. Ya Rezzak ya Rezzak, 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 Ya Rezzak Ya ya Rezzak, Ya Rezzak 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 Ya, Rezak, ya, Rezak. ya, Rezak, ya Rezak. Ya Rezzak, Ya Rezzak Ya Rezzak, Ya Rezzak Ya Rezzak, Ya Rezzak ya Rezzak, Ya Rezzak Evet değerli dostlarım inşallah hep birlikte Şaban'ın son günü tesbihinde zikrinde 100 kere okumuş olduk. Rabbim inşallah tesbih zikrimizi kabul etsin diyelim arkadaşlar. Tesbihimiz ya rezaktı anlamı da ey bolca rızık ihsan eden anlamına geliyor. Bunu inşallah her gün Şaban'ın son 10 günde namazların sonra özellikle inşallah. isterken isterse videomuzu açarak hep birlikte bunu dinlemeye çalışalım arkadaşlar. Bizim size ricamız, eğer kanalımıza abone olun, lütfen kanalımıza abone olunuz. Mümkünse yorumlar yapıp e, videomuzu beğenmeye çalışın. Ve yine bu ve diğer tüm videoları lütfen WhatsApp, Twitter, X, YouTube gibi tüm sosyal platforma paylaşın ve diğer dostlarımız da bunlardan istifade etsinler, faydalansınlar diyelim arkadaşlar. Bir sonraki dua videomuzda yine bir dua vakti kanalında buluşmak üzere. Hepinize hoşçakalın. kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm.